Bizi, bizi bitirdi kayboldu abi. Vallahi. Ne yapıyorsunuz abi?
Abo! Wow! Halkın şerefine. Wow! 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 Bu köy
Sen, sen yaralı ceylanım senden başkasına gönül vermem. Bak ben sana onu söyleyeyim mi? Yaralı ceylanım senden başkasına gönül vermem. Hasan gel geç. Bak sana ne güzel şarkı da söyledim oğlum. Keyfine bak, ne yapacaksın, ne yapacaksın Allah Allah. Et diye süt diye karışıyorsun. Baban demedi mi sana? Göster tamam, elletme oğlum demedi mi? Bir altın kural kardeş.